Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emrullah. Bugün, bugün sizinle beraber Ice Scream oynuyoruz. Bakalım nasıl bir oyun diyeceğim. Ben oynadım önceden. Bakalım ne yapacağız. Şimdi arkadaşımız kaçırılıyor. Charlie ismi. Ben tüm oyunları oynadım. Belki bu arada belki yediyi oynamayabilirim çünkü yedi aşırı zor.
Don't you want to try my delicious ice cream?
Oyun. Çok karışık. Neyse hikaye deneyelim şimdi. Arkadaşımızı kaçırıyor dondurmacı Rod. Bakalım. Kaçırıldı. Biz eğiliyoruz. Görmemek için.
Get in here, you little bastard!
Şimdi bu ipi koyuyoruz buraya. Ondan sonra sapanı alıyoruz çünkü sapana ihtiyacımız olacak. Bakın aldım sapanı. Aşağı atladım. Şimdi Rod burada mı? Nerede Rod? Attım bunu. Şimdi aldım bu map'i, haritayı.
Is anybody watching?
Burada büyük ihtimalle. Evet. Bekleyelim bakalım. İnşallah buraya doğru gelmez. Diğer tarafa gitsin. Lütfen diğer tarafa git. Bak. Dostum diğer tarafa git. Tam gitmiş. Biz şimdi ilk başta nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Kafeteryaya gidiyoruz. Siz tabii ki farklı yerlere gidebilirsiniz. Ben kafeteryaya gidiyorum genelde. Şimdi bakın. Nerede? Sapan nerede? Sapan, sapan nereye uçtu? Sapan nereye uçtu ya? Yine. Sapan nereye uçtu? Sapan nereye uçtu gerçekten? Dışarı düşmüş galiba. Bakalım Rod nerede? Dışarı düşmüş ya. Tamam. Sapansız risk, risk alacağız. Böyle yapacağız maalesef. Rod'u oyalayacağız. Rod buraya gel. Bekleyelim biraz Rod'un gelmesini. Rod hadi. Gelemedi Rod. Gel bakayım Rod. Gör. Bak şuraya gel şuraya. Sapan da alamamış. Sapan dışarı düşmüş. Ya da bu dışarı attı giderken. Ayağıyla çarp. İnşallah şuradan çıkar. Diğer taraflar çünkü daha riskli, biraz daha riskli diğer taraf bu tarafa göre. Hadi burada çıksın. Çıkmadı. Şurada çıkar inşallah. Hadi buraya çık. Burada çık, buraya çık. Burada çıkmadı. Kötü oldu işte bu. Bakayım biz, biz bir yağ alalım o zamana kadar. Tamam gidiyoruz. Bir arada yağ ile bayılacağız bu arada. Kafasına bir şey atıp bayıltabiliyorsunuz. Ama sapan daha tercihimdir. Çünkü bununla yakalanabilirse şunu alayım derken.
Şimdi bakalım. Alıyoruz bunu. Hadi çıksın buradan. Çık. Buradan çıkmadı. O zaman şurada. Neyse buradan kaçabiliriz gelirse. Biraz iyi oldu eğer buradaysa. Burada tamam. Rod geliyor. Şimdi şu an şu anahtarı diyorum. Parayı almamız lazım. Şimdi gidiyoruz. Ve Rod bizim peşimizde tabii ki. Rod geliyor. Alalım şu yağı. Bu yağa ihtiyacımız olacak. O yüzden yağı da alıyoruz. Gerçi ihtiyacımız olmayan bir şey almayız oyunda. Oyunlarda. Hemen parayı alalım biz gidip. Yağı bırakıp. Tamam, parayı aldık. Koşalım şimdi. Bir şey daha burada şeyi unutuyorum arkasın. İsmi öğrenmeyi unutuyordum. İsim. Şimdi şu önde bir önde geçisi ve isim öğreneceksiniz oradan. Bir isim yazıyor işte Brett, Emily bilmem ne falan. Yabancı isimler. Gitsin Rod bizi yakalar yoksa. Arkana dönme. Tamam dönmedi. Bir şuraya gidelim. Lütfen görme. Gördü. Brett'miş. Brett demişim, Brett çıktı ikinci olarak. Tamam gidelim. Koş koş koş. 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 Koş dostum. Neydi bunun ismi? J. J koş. Şimdi biz nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Sola gidiyoruz. Soldan bir şey alacağız. Şimdi soldan şimdi ne alacağız biliyor musunuz? Soldan benzin kutusu alacağız. Benzin bidonu. Ama nerede olduğunu bilmiyorum. Ve Rod peşimizde bakalım. Nerede? Ha şurada gördüm. Map peşimizi bıraktı. Şimdi bakın nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Bu, bundan sonra. Playground'a yani parka gidiyoruz. Oyun parkına. Tamam. Cutscene zaten bu cutscene'ler boş. O yüzden izletmeyeceğim size. Şimdi parayı alıyoruz ilk başta. Ama <laughs> alamıyoruz parayı. Parayla paintball silahı alacaktım. Ama Rod orada olduğu için alamıyorum. Rod hadi. Araba çıktım. Rod. Niye buradan geldin ya? Terbiyesiz Rod. Biz burada böyle çıkıyoruz. İnsan kısaltmaya çalışıyor diyor. Bu adam uzatmaya çalışıyor. Tamam daha var. Alamadım. Gel gel tamam. Bu sefer alacağım. Alamadım. Karakter algılamıyor galiba. Buyur. Gel. Bu sefer alacağız ama. Bayılacağız bunu.
Bakın çok zor alınıyor. Tamam aldım. Uzak, uzaktan yapmak gerekiyormuş biraz. Rod. Rod, Rod, Rod. Şimdi Rod'u bayıltacağız böyle. O sonra bunu buraya atacağız. E gidiyoruz. Buradan şimdi bir şey alacağız. Vinç'i kapatmamız lazım. Şuradaki vinç vardı. Şurada vinç var işte. Burada kolları çekip puzzle yapacağız ve vinç'i indireceğiz. Vinç'in şeyin kolu ne, neydir? Kolu mu denir ona? İpini işte. Neyse. Kanca mı denir? Neyse işte. Vincin neresiyse onun orası. Şimdi buraya çıkıyoruz. Böyle olmuyor. Şöyle yapalım. Ha böyle tamam. İşte böyle deneyeceksiniz olana kadar. Bu casting gelene kadar. Tamam. Dur. Yapamadım. Ve buradan bir şey bulmamız lazım. Dur. Niye gidemiyorum? Gidemiyorum arkadaşlar. Bakalım. Nereye gideceğiz? Şimdi buradan bir ceket ceket bulmalıyız. Ceket burada olabiliyor. Burada değil. Şu bankada birinde olabiliyor. Orada da değil galiba. Ya da bundan oluyor. Bu parkın içinde. Bunun burada işte. Kim nerede? Ha burada evet. İşte buralarda olabiliyor. Şimdi buraya gideceğiz ve bu ofis key'i bu. Ofis anahtarı. Bu ofis anahtarıyla şeye gideceğiz. Hmm, neydi? Parking. Parking'e gideceğiz. Bu arada Brett'i unutmayalım. Brett'ti isim. O önemli. Onu unutmayın eğer oynarsanız. Şimdi paintball'la biraz bayılacağım eğer bulabilirsem. Şuraya bıraktığımı hatırlıyorum. Doğru hatırlıyormuşum. Neredesin? Rod. Çat. Bayıldım. Şimdi bakın. Biz yağı alacağız ilk. Yağ nerede? Tam burada. İlk olarak yağ alacağız. Yağ ile şey gideceğiz. Sapanı unutmuşum ya. Sapanı unutmak kötü oldu. Daha hızlı alırdık belki sapan olsaydı. Şey, kar kağıdı, şifre kağıdını. Tamam koş. Şimdi Rod uyandıysa bu sese gelecek. Rod bu arada eğilebiliyor arkadaşlar. Granny gibi değil. Buralara eğilebiliyor. Captain Harris oyunlarda herhalde mister Meat hariç hepsi eğilebiliyor. mister Meat eğilemiyor tek. O da şişko olduğu için. Şu an görme. Açılma şu an. Ayılma şu an. Tamam. Ayılmadı. Gidiyoruz. Biz. Koş. Koş koş koş. Hadi. Gerçi sürün sürün sürün. Koşmuyor çünkü şu an. Sürün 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 sürün. Sürün. Sürün hadi. Tamam zaten şimdi oyun yarısı bitti neredeyse. Bu oyun kısa. Granny gibi değil. Çok az şey yapmanız gerekiyor bu oyunda. Ama ilk başta bu oyunu anlamamışım. Çok zorlanıyordum sonra alıştım oyuna. Granny'e ilk başta alışmıştım yani. Ama bu oyuna aş- aşırı zor alıştım. Durmadan yakalanıyordum. Yakalandığım zaman çok sevinmişim gerçekten. Ve bakın geliyor işte Rod. Şimdi bekleyeceğiz bunu Rod'u.
O sırada ben ne yapsam size ne sorsam bilmiyorum. En sevdiğiniz meyve söyleyeyim. En sevdiğiniz meyve ne? Yorumlara yazın. En sevdiğiniz meyve. Belki üzüm, onu söyleyeyim. Gel bakayım Rod. Dur, top, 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 hayır, toplamıştım. Hadi Rod. Biraz hızlı gelirsen sevinirim. Video izliyor dostum. Bak. Videosu uzun sürecek sen geri, yavaş gelirsen. Tamam. Fake attık bile. Yedi fake'i. Ve gülüyor. <laughs> Diye. Niye taklidi yaptığımı bilmiyorum. Hadi. Koş koş koş. Basıyorum şu an şeye. Sesi o tırnak tırnağımın sesi. Tırnağım çarpıyor ekrana. Tırnağım büyük değil ama çarpıyor. Tamam şimdi bakın oyun yarısı tamamladı dediğim gibi neredeyse. Paintball silahı neredeydi? Burada. Dur bayıltacağım seni gel. Burada bayıltabiliyor muyuz? Dur. Bayıltamıyoruz galiba. Bayıltamıyormuşuz. Boşa gitti. Bu arada mermilerin hepsini harcamayın. Çünkü ihtiyacı olacak mermilere. Niye diye soracak olursanız şimdi size parkingde göstereceğim orada. Bakın. Şöyle. Şimdi dur. Şöyle gideceğiz şimdi. Buradan. Bakın bu kapıya gidiyoruz. Ve şu tuşa bas atıyoruz mermiyi. Ve açılıyor burası. Şimdi bakın Brett diye şifremiz. Yani gelen kişi. Ofis, ofise, ofis anahtarını alacağız. Ofis anahtarını aldık. Rod geliyor. O yüzden buradan gidin. Şu Rod orada gelebilir. Burası güvenli yol. Buraya genelde çok az geliyor. Bir kere geldiğini gördüm. O geldiğinde şaşırmıştım ve ölmüşüm. Bir kere fake attı Rod bana. Ona çok şaşırmışım gerçekten. Vay demişim. Akıllanmış bu demişim ama akıllanmış. Ara sıra da geliyormuş oraya. Şimdi Brad'i bulacağız buradan. Ve bulduk. İkinciye buldum. Şansa bak. Ben daha uzun sürede zannettim. Benim şansım genelde yaver gitmiyor oyunlarda. Bakalım gidelim. Güvenli olan gideceğiz yine. Eğer gelmediyse bizi sesimizi duyup bazen oradan gelebiliyor dediğim gibi. Umarım şuradan gelmiştir. Ama işte burası geniş. Buradan fake atabilirsiniz ama oradan fake atamazsınız. Yakalanırsınız. Şimdi Brad'e gidiyoruz. Brad yaşlı bir ambibimizmiş. Gerçi resim kullanmışlar burada. Burada. İnşallah sesini duymamıştır. Tamam şimdi Brad'de kafeteryaya gidiyoruz yeniden. Bakın. Kafeteryaya geldik. Kafeteryaya gelip buraya açıyoruz. Kafeteryaya geldik, buraya açtık. Sonra bakın şuraya iniyoruz. İnebilirsek karakter. J, J'cim inebilirsen güzel olur. Tamam şimdi. Bunu aldık, bakın üç yüz, iki yüz otuz beş yazıyor. üç yüz otuz beş diyordum. Kalsın. Son anda değiştirdim. Ve şimdi parkinge geri dönüyoruz. Zaten oyun bitti şu an. Çok az şey kaldı sadece. Arkadaşımızı kurtaracağız. Dediğim gibi bu oyun Granny'e göre kısa.
Açalım şurayı. Tamam. Açtık. Bayıl sen. Sen bize zorluk çıkaran çünkü. O yüzden bayıl. Bakın şunu aldık. Pensiyi alıyoruz buradan. Alamadım pensiyi. Aldık pensiyi. Gidiyoruz. Ve şimdi pensiyi şuraya atacağız. Daha yakın dursun buraya. Bakın oyun bitiyor şu an. Sadece benzini doldurmak kaldı. Bir de arabayla gitmek kaldı şeye. Hadi. Hızlı doldur biraz. Doluyor ancak sen doldurana kadar. Rejim. Ve şimdi bakın gidiyoruz. Ve Atari Atari diyordum hakikaten. Neydi bu ismi? Neydi araba buna? Akülü araba ha, akülü araba. Formula bir. Araba. Akülü arabayla gidiyoruz. Ama akülü arabada benzin var. Formula bir galiba. Go kart. Go kart, go kart, evet go kart'tı. Bunun ismi. Tamam şimdi burayı kırdık bakın. Ve şimdi şuraya, şuna eğiliyoruz. Eğildik. Ve buradan şu teli kesiyoruz. Bakın burada tel var. Ve buradan kesiyoruz. Ondan sonra şuradan buraya giriyoruz. Burada bir kutu var. Bu kutuyu açıyoruz. Ondan sonra dur, açamadım kutuyu. Açamıyorum kutuyu. Kutuyu açıyoruz ve burada cage key diye bir şey çıkıyor. Dur, alamıyorum. Cage key alamıyorum. Aldım. Tamam aldım arkadaşlar. Gidiyoruz. Ve şimdi bitireceğiz oyunu. Rod tabii ki gelmediyse, bize pusmadıysa. Bize pusmak ne be? Pusmadıysa işte dışarıda. Bakalım buradan mı gelecek? Gelmemiş. Ya da bayılma, ya bayıl, baygın hala ya da diğer taraftan geliyor. Zaten bitirdik. Eğer yakalanmazsak. Ve bitti. Kolaydı. Şimdi bakın. Buranın neighborhood'a yani mahallemize gidiyoruz. Başladığımız yer mahalle. Ve şimdi bakın oyunu bitirdik. Ve arkadaşımız kurtulacak şimdi. Arkadaşımın adı Charlie. Bu arada bir daha söyleyeyim. Söylemediyse. Ve Charlie. Kurtardık Charlie'mizi. Oyunda daha fazla... Bu arada ikinci oyunda hikaye geliyor. Bu oyunda şu an hikaye yok. Sonunda bir şey göndermiş bir şey oluyor. Hikaye gibi oluyor. Devam edecek diyor. Ama hikayeye benzer hiçbir şey yok oyunun şeylerinde, ortalarında. Sonunda hikayeyi gösteriyor. Ve gidiyor araba. Ve sonra arkadaşımız şey veriyor. Umarım telif yemem bu şarkıdan. Telif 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 atma lütfen. Sanki beni din dinliyorlar. Ve bize mikser veriyor. Niye, niye anlamıyorum bilmiyorum. Blender daha doğrusu Blender veriyor. Neyse arkadaşlar o zaman bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda.